Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paşa ile birlikte, doğru deme gerekiyordu. Bir tane size bir hediyemi göstereceğim. Yılbaşı hediyem bu benim. Çok güzel. Bakın. Yılbaşı hediyem. Sırt çantası. Sırt çantası yılbaşı hediyem. Size gösterelim dedik. Değil mi oğlum? Evet arkadaşlar, size bir sorumuz var Paşa ile birlikte. Paşa ile birlikte bugün bir oyun oynayacağız. Minecraft mı yoksa silah oyunu mu oynayalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, biz Paşa ile birlikte oyun oynayacağız. Yorumlarınızın hepsine bakıyorum. En çok oy alan göreceğiz arkadaşlar. Minecraft derseniz bir deyin. Silah oyunu derseniz iki yazın arkadaşlar. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve ihmal etmeyin ve yorum yazmayı da sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar, biz Paşa'yla birlikte diyelim. Görüşürüz.